Bursa Ajansı'ndan herkese merhaba. Bugün vatandaşlarımıza Bursa'daki en büyük sorun nedir diye sorduk.
Ekonomi de kötü. Tü- Bursa için değil de tüm Türkiye için ekonomi biraz sıkıntılı. Biraz düzelmesi gerekiyor.
Özellikle gençler için.
Evet.
Bence yerleşme sorunu. Ee, çok e, gereksiz bir yerleşme var Bursa'da. Ee, e, yeni bir imar planı çıkmasını düşünüyorum. Yani çıkması gerektiğini düşünüyorum.
En büyük sorun nedir? Ekonomidir. Nedir? Ekonomi. Bir şey el, el atamıyorsun ki. Her şey almış başını gidiyor. Ne diyeyim ben daha? yirmi beş sene görev yaptım, aldığım on iki buçuk lira.
Hangisini söyleyelim? Ne yapacaksın işte, ta burada oturuyoruz akşama kadar. Buradan gidiyoruz eve yatma.
Birincisi şey yani e, ke- izinsiz yapılar. Birinci sorun o. Mesela adamlar üç katlı bina ruhsatı veriyor. Adam çıkarıyor beş kat, altı kat. Bu yana on kat, öbür taraf üç kat. Bunlar sorun değil mi? Caddelerde mesela adam e, binayı yapıyor, otoparkı çıkartıyor. Ondan sonra otoparkı kapatıyor. Daire olarak satıyor adam. Ondan sonra arabayı çekiyor yola. Adam yoldan geçemiyor. Bunlar sorun değil mi? Ondan sonra daha dün altı ay olmadan belediyeye geçtiler. Yüzde seksen zam vurdular. Bunlar sorun değil mi? Yani ne yaptılar da şey yapıyorlar? Size soruyorum yani. Dedi ki şurayı yaptılar da zarar ettiler. Oradan da onun için zam vurduk de. Yani bunlar sorun değil mi? Ya başka bir şey diyor musunuz mu yani? Bunların çözümü nedir biliyor musun? Doğruluktur. Doğruluktur. Halkın yanında olacak. Sen oraya geçtin mi bilmem ben başa geçtim deyip de dışarıya gidip de masaları bilmem ne masalarına gitmeyeceksin. Halkın yanında olacaksın. Mesela resim, o kadar resimler asmışlar, bilmem ne yapmışlar. Yani seni onlar resimle kimse tanımaz seni. İş yapmayla tanır seni. Ben buraya elli tane poster asayım, beni posterle kimse tanımaz. Ama iş yaparsan seni tanırlar. Bundan sorun değil mi? Emekliye Tayyip Bey zam az verdi dediler. Onlar hep elinden aldılar. Bunlar sorun değil mi?